Merhaba E Motor takipçileri. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi dört'ün en yüksek wattlı ve yokuş performansı en iyi elektrikli motosikletlerini inceliyoruz. Eğer güçlü motorlar, yüksek tork ve yokuş performansı arıyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Listemizin ilk sırasında Kuba M T üç Pro var. Bu model maksimum dört bin watt motor gücüyle yüksek performans isteyenler için tasarlanmış. Özellikle elli beş kilometre hıza ulaşabilmesi ve altmış yüz kilometre arasında değişen menzil sunması şehir içi kullanımda size hem hız hem de uzun sürüş keyfi sağlıyor. Ayrıca sahip olduğu dijital gösterge paneli ve far sensörü sayesinde sürüş güvenliği ve konforunu bir araya getiriyor. Bu modelin hem önde disk hem de arkada kampana fren sistemine sahip olması frenleme güvenliğini artırıyor. Ayrıca çift kişilik selesi ve bagaj alanları da konforlu bir sürüş sunuyor. Yokuşlarda güçlü bir performans gösterse de enerji tüketimini optimize etmek için dikkatli olmanızı öneririz. İkinci sırada YUKİBESTPRO bulunuyor. iki bin watt D C motor gücüyle doksan kilometre saat maksimum hıza çıkabiliyor ve yüz yirmi kilometrelik menzil sunuyor. Özellikle uzun mesafe sürüşlerde ideal bir seçenek. Yüksek torku sayesinde en zorlu yokuşları rahatça tırmanabiliyor ve hız kaybı yaşamıyorsunuz. Bu modelin disk fren sistemi güvenli bir sürüş sağlarken taşıma kapasitesi de oldukça yüksek, toplamda iki yüz yetmiş kilogram taşıyabiliyor. Yokuşlarda yüksek performans sunan bu model menzil konusunda dikkatli kullanım gerektiriyor çünkü güçlü motoru daha fazla enerji tüketiyor. Üçüncü sırada ARORAZR yedi var. Bu model üç bin watt motor gücü ve yetmiş kilometre saat maksimum hızıyla dikkat çekiyor. C B S fren sistemi ile güvenli bir frenleme sunarken yetmiş seksen kilometre menzil ile de uzun yolculuklarda yanınızda. Şehir içi kullanımda yokuş performansı oldukça başarılı. Ayrıca U S B ve Type-C girişleri sayesinde teknolojiyi sürüş keyfinizle birleştiriyor. Hem önde hem arkada disk frenlere sahip olması da güvenli sürüş için önemli bir detay. Videomuz tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Abone olan izleyicilerimize küçük bir ayrıcalık tanıyoruz. Sorduğunuz soruları çok daha detaylı bir şekilde yanıtlıyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bırakın. Hepsini dikkatle okuyup elimizden geldiğince hızlı bir şekilde yanıtlayalım. Şimdi videoya geri dönelim. Dördüncü sırada EMonMoneta modelimiz var. iki bin dört yüz watt motor gücüyle şehir içi sürüşler için tasarlanmış bu model, maksimum kırk beş kilometre saat hız ile kullanıcılarına güvenli ve dengeli bir sürüş sunuyor. Ayrıca torque switch özelliği sayesinde motorun performansını yol durumuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu da özellikle yokuş performansını iyileştiriyor. altı ila sekiz saatlik şarj süresi ve yetmiş kilometrelik menzili ile günlük kullanımda yeterli bir performans sunuyor. Yokuş performansı gayet tatmin edici olsa da yüksek enerji tüketimi nedeniyle menzil yönetimine dikkat etmek gerekiyor. Disk fren sistemi ve entegre alarm sistemi hem güvenliği hem de kullanım kolaylığını artırıyor.
Sıradaki modelimiz S T Max Tempo üç bin. iki bin watt motor gücüyle maksimum kırk beş kilometre saat hıza ulaşabiliyor ve elli altmış kilometre menzil sunuyor. Bu model şehir içi hafif yokuşlar ve günlük kullanım için ideal bir seçenek. Ayrıca disk ve kampana fren sistemine sahip olması da güvenli frenleme sağlıyor. Tempo üç bin tasarımı ve düşük enerji tüketimi ile şehir içinde pratik bir kullanım sağlarken yüksek wattlı modellere göre daha ekonomik bir çözüm sunuyor. Yokuş performansı daha düşük olsa da şehir içi günlük kullanımda beklentileri karşılıyor. Son modelimiz KRALKR yirmi beş A V A beş bin. iki bin watt motor gücüne sahip olan bu model özellikle yüzde otuz tırmanma açısıyla dik yokuşlarda üstün bir performans sergiliyor. Maksimum kırk beş kilometre saat hıza ulaşabiliyor ve yüksek manevra kabiliyeti sayesinde şehir içi sürüşlerde rahatlık sağlıyor. Bu modelin en dikkat çekici özelliklerinden biri ise ön disk ve arka kampana fren sistemi ile güvenli duruş sağlıyor olması. Ayrıca şarj süresi altı ila sekiz saat arasında değişiyor ve uzun mesafe sürüşler için uygun bir yüksek kaliteli aküye sahip. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört'ün en güçlü ve yokuş performansı en iyi elektrikli motosikletlerini inceledik. Her biri güçlü motorları ve tork avantajları ile zorlu yokuşlarda bile üst düzey performans sunuyor. Eğer bu modellerden birine sahipseniz ya da almayı düşünüyorsanız yokuşlarda nasıl bir performans sergilediklerini şimdi daha iyi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.